Yakışıklı. Senin saçları kim yaptı? Çok havalı ama. Gel. Dur bakalım. Salataları yiyesi geliyor insan. Gözle yapalım bari. Ee, yansımayı bu kadar beceriyle yapabilmesi
Daha Ocak ayında açıldı.
çok iyi bir gözü var yani belli ki.
Evet, hep tatil. Sağ olsun hocam bizi çok çok yönlendirdi.
Sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bunu eve mi asacaksın?
Bunu oğluma evlilik hediyesi.
Oğluna eve.
<laughs>